Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar daha önce görmediğiniz bir şey yapacağız. Arkadaşlar Minecraft'ta elmas kılıç var biliyorsunuz. Ve elmas kılıçın farklı farklı hallerini size iki tane arkadaşımla beraber... Neredesiniz? <laughs>
Ben
<chuckles>
Arkadaşımla beraber göstereceğim. Yanımızda Sercan ve Uğur var. Oğlum bir yerinizde durun. <laughs> Allah sinirlendim şu an.
<chuckles>
Arkadaşlar bu arada bir milyon abone olmama çok az bir rakam kaldı. Şu an aşağıdan abone olup yandaki çıkan çan işaretini tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hem bir milyon abone olmama yardımcı olacaksınız, hem de arkadaşlar videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bunlar da kafa sallıyor. Bu arkadaşlarımın da <laughs> Bu arkadaşlarımın da kanalları açıklama kısmında bulunmakta.
Abi nereye bakıyorsun? Bulamadım. <chuckles>
Onlara da abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar normal elmas kılıç var merkezde.
Yok.
Hayır yok.
Evet, alın birer tane.
<chuckles> Abi ben de çalışıp çalışmadığını ben bilmiyorum ama.
<laughs> Birer tane alın bakayım.
Şimdi hemen denemem lazım.
Neyi çalışıp çalışma? Tamam. Her Aynen, bakayım çalışıyor mu?
Bakayım tam çalışıyormuş abi.
Lan oğlum
Dur
Ha, çalışıyor, evet
<laughs>
dur bakmak lazım.
evet. Do <laughs> sen.
Çalışıyor mu? <chuckles> Ahmet abi.
Oo, önüme geleni yatırıyorum. Gel gel gel.
Birader ben doğmadan bir daha mı öldürdünüz beni?
<laughs>
O bak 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 hareketlere bak. Bekleyin şimdi bak.
Aa, dur dur dur, kılıçları göstereceğiz.
Yalnız
Tamam tamam.
He, aynen.
Aa, nerede doğdum?
takım takım takım.
Aynen aynen gel buraya gel.
Dur dur dur, ben çok farklı bir yerde doğ.
Takım dur Ahmet abi çekeyim ben hemen.
Takım mı?
Tamam, geldim.
Al sana takım.
Bak ya bak yaptığı şeylere bak.
Spawn point. Tamam, şimdi arkadaşlar konuyu dağıtmayalım. Çok efsane kılıçları size göstereceğiz demiştik. Bak şimdi burada bir tane bambu var. Bambuyu çubuk niyetine kullanacağız. İki tane de elmasımız var. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bambu
Oy kılıca bak.
Ne işe yarıyor bu?
elmas kılıç. Oy.
Bir dakika dur dur öldüreyim de ben bakacağım ne işe yaradığını.
Oy.
Hadi bakayım.
Oy gel.
Sen dua et de ayağım takıldı da düştüm.
Gel gel. Gel.
Ay dur dur dur. Elmas elmas altın el... Bir dakika, elmas altın elma yedi.
<chuckles> Altın elma.
Allah'ım konuşamadım senin yüzünden. Bak dur.
<chuckles> Abi çok
<laughs> Kaç canın gidiyor?
Elmas altın elma.
eğlenceli.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bunun özelliği ne?
Abi dur bekle fullensin.
iki iki atak damage diyor. Kanka dur dur, sakin olun, şunu bir göstereyim arkadaşlara.
Bak bak gelip gelip bana
Arkadaşlar
Kanka bu
saldırıyor.
normal elmas kılıcın, tamam mı?
oyunda niye sadece altın elma var?
Saldırı hızı bir nokta altı. Ama bizim yeni yaptığımız kılıcın saldırı hızı iki. Ve atak damage'i yedi arkadaşlar standart olarak. Ee, gelin istiyorsanız bir deneyin bende. Bir vur bakayım.
Abi yok yok olmaz. Bence ikimiz de gidip senin üstüne deneyelim.
Ya mizah şov.
Tamam ölüyormuşsun.
Valla mizaha baksana, mizaha bak, mizah.
Düm, dümdüz ölüyormuşsun. <chuckles>
Baby mizah. Yani bunun çok fazla bir özelliği yok. Baksanıza bunlar birbirini sabahtan akşama kadar.
Burada düzen var.
Hop clean up, clean up.
Kurulu düzen. Siz var ya dünya haritasında da zaten kumpas kuruyorsunuz bana.
Eee.
Burada da var bak.
Aha, bir şey
Ha,
İkisi
diyeceğim, bunda
clean up.
birden gene vuruyor.
bunda hızlı bir şekilde vurabilirsiniz bu arada, beklemenize gerek yok.
Evet abi saldırısı çok fazla bunun.
Evet, acayip fazla, gelsene be.
Bakayım. Benim İngilizce etmedi.
Boy.
Speed olan İngilizce değil mi? Aynen ikiymiş.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, çok fazla hızlı vuramıyorsunuz.
Oy.
Oy, clean up.
Hop clean up.
Şimdi ikincisine geçelim. İkincisi de daha farklı bir şey arkadaşlar. Bunlar böyle birbirine vurmaya devam etsin. Ben en güçlüsünü yapacağım. Bileş çubuklarından yapılan bir tane kılıcımız var.
Ah, hepsini aldı.
Aa elmaslarım gitti.
Kim aldı onu?
Yemin olsun bir tane elmasım var.
Aa, bak yalan elinde var.
Müzakere.
Arkadaş, arkadaşlar müzakere.
Abi ne demek elinde var? Tamam
Müzakere
Müzakere, tamam.
müzakere.
arkadaşlar. Gel.
Tamam şimdi.
Gel toplan toplan toplan. Gel köy meclisine gel abi.
Tamam gel abi. Gel abi, gel abi.
Gel abi.
Bunlar var ya kesin bir şeyler.
Dayıcım selamünaleyküm.
Tamam şimdi ortadayız. Gel. Şuraya geç. Herkes buraya geçiyor.
Tamam tamam gel. Tamam
Herkes buraya
Nereye?
gel.
geçiyor.
Nereye? Nereye?
Tamam, savunmanızı yapın.
Herkesin kendi masası var. Geç abi.
Aynen.
Tamam bunu, bunu ben barış simgesi olarak dikiyorum buraya.
Tamam tamam.
Tamam anlaştık.
Şimdi
Abi şimdi savunmayı kim yapıyor?
Ah kim vuruyor?
Bak ya.
ben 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 bundan bundan şüphelendim.
Ah! Müzakere bozuldu. Müke
<laughs> Abi dur daha adam açıklamasını yapmadı. Neyinden şüphelendin?
Mükazere bozuldu.
Bilmiyorum, senden de şüphelendim.
Abi ama gerçi tipini görsem ben de şüphelenirim.
<laughs> Tamam tamam.
Gel buraya gel.
Şaka yaptım. Yanlışlıkla ben almışım arkadaşlar, kusura bakma.
Al işte.
Gel buraya gel gel.
Serna abi sen aldın sanmıştım var ya.
<laughs> Hayır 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 hayır. <laughs> Gördün mü Sercan, direkt sana sıçratıyor. Dur dur, vurma.
Hadi Serna abi boostluyorum boostluyorum.
Vurma. Vurma, vurursam var ya. <laughs>
A, vurma.
Nasıl ama indirdim abi.
Hain.
<laughs>
Hain arkadaşlar.
İyiydi iyiydi iyiydi. Tamam, buraya üç üç tane elmas bıraktım.
Hain insanlar.
Kendinizi craftlayın abi.
Aha elmaslarımı çaldı. Gel buraya gel.
Abi de vereyim.
<laughs> Oo, bunun sekiz atak damage'i var.
Abi de vereyim. Abi de vereyim.
<laughs> O abi ne yapıyorsun?
<laughs>
Oy. <laughs>
Oğlum canım azdı. sekiz atak damage'i var arkadaşlar bunun. Yani enchantsız bir şekilde. Bunları enchant falan da basabilirsiniz bu arada. Enchant, ters maske, sharpness.
Abi elindeki kılıcı bana sonra atmak ister misin?
Al al al.
Elmaslarımı çaldı birileri.
Al baby baby.
İsim vermek istemiyorum.
Sharpness beş. Bakayım. Sharpness beş basınca
Ya bak.
<chuckles> Oyt. <chuckles>
iki taneye gidiyormuşsun, tamam.
Oo.
Kaç kalbin gitti?
Abi ne yapıyorsun ya? Abi benim işte altın elma özelliğiyle full canım vardı.
Baby al burada al.
Hepsi gitti.
Gelsene bir, gel gel. Bir, bir saniye, kaç
Vur. Bir
Baby al.
kalbin gidecek?
daha vur. Abi şu an üç, dört, beş buçuk.
Beş buçuk kalbin gitmiş. Ver onu. Ver onu.
<chuckles>
Ver onu, gel buraya. Gel buraya, ver onu.
Abi atıp atıp kaçıyor.
Yakala şunu.
Mü mükazere arkadaşlar mükazere.
Mü mükazere değil.
Abi ne yapıyorsun? Öyle boost mu olur?
<laughs> Buslayacağım.
Öldüm.
<laughs>
Al işte ya.
Neyse neyse kanka, ver de yazık kullansın ya. Bir de gel bana vursana şeyle.
Oradan baby.
Sercan, o blaze, blaze saplı elmaslı, aynen.
Beyze mi? Gel vurayım.
Vursana be.
Bana bir vur, beni bir, beni bir gaza getir. Bana bir vur.
Dört kalbim gitti. Hızlı vur, şeyle vurmadım. Bir daha vursana. Zıplayıp vur bakayım. Oha!
Oy.
Oha!
Oy.
<laughs> Bir kalbim
Baby
Yarıldı Ahmet abi,
kaldı.
geldi ha. <chuckles>
<laughs> Bir kalbim kaldı.
ikiye bölündü.
Altı,
Baby al, baby al.
Ver abi.
altı kalbim mi vardı? Yok, yedi kalbim vardı. Altı kalp vurdu. Bayağı bir iyi.
Abi ya bir şey söyleyeceğim. Lütfen bir köy toplantısına gidebilir miyiz?
<laughs> Niye?
Ya üç dakikada abi elması atıyor, tamam mı uzakta? Aynı böyle yapıyor bak, atıyor.
<laughs>
Baby gel diyor, gidiyorum alıyor böyle. Sonra geri bakıyor bana.
Al al tamam.
Tamam, ben aldım.
Ay yine ben.
<laughs>
<chuckles>
Ya ben oynamıyorum ya.
Tamam tamam, gel gel.
Al al tamam.
Gel gel. Hadi hadi, al al.
Şaka yaptım.
Aha aldım.
<chuckles> Allah.
Vallahi bu sefer aldım.
<laughs> Şimdi diğerine geçelim. Diğeri de arkadaşlar kemik olarak yapılıyor çubuğu. Çok değişik.
Oo çok iyi kılıçmış.
Çok değişik.
Yeni keşfediyorum ben bunu.
Yani çubuk niyetine kemik kullanacaksınız. Bunun özelliği neymiş? bir altı bir altı bir altı.
Ahmet abicim bir şey söyleyebilir miyim?
Ya C S bir altı.
Benim abi benim gene elmaslarım çalınmış.
Bu çok.
Benim gerçekten gene elmaslarım çalınmış.
<laughs>
Ben daha fazla bir şey demek istemiyorum.
Yine bir tane, yine bir tane elması ben aldım.
Kanka gelsene be.
<chuckles>
<laughs>
Gel buraya gel. Kaç kalbin gidiyor? üç tane öldü.
Kanka bilmiyorum ki o kadar hızlı vuruyor ki.
Abi benim üç kalbim var, bana vurma bence.
Tamam, bir, bir vur kanka bakayım. O şeyle. Kemik kılıcıyla.
Bir dakika dur. Kanka daha yapmadım dur.
Abi vursana adama.
Craftlayacak mısın sen daha?
Ya adamı vursana.
Vursana bana. Bana vursana bana.
Abi ben değilim o, dur dur.
Vuruyorum.
Sen simaları
Ahmet vuruyorum.
Vur bakayım, zıplayıp vur.
karıştırdın abi.
dört kalbim gitti. Bir de zıplayıp vur kanka.
Tamam. Peki.
Oo, beş buçuk kalbim gitti.
Oo.
Enchant, enchant bassana ona. Beni bir öldür.
Basıyorum.
Niye öldürüyorsun?
Al abi.
Niye öldürdün?
Enchant.
<laughs> Var ya bir tereddütte kaldım, tek yedin ha.
Kanka sharpness bassana.
Üzüldüm vallahi, bilsem vurmazdım.
Bir de zıplayıp vur.
Bastım.
Oo!
Oy.
Oo! Kanka iki buçuk kalbim kaldı.
Ne kadar vurdu?
İki buçuk kalbim kaldı.
Harbi mi?
Oha harbiden abi iki buçuk iki buçuk
Ne?
Yedi buçuk kalp ne
vuruyor.
Hadi gel hadi.
öyle? Tamam dur.
Şey yedi iki buçuk diyorum.
He? Gel gel hadi.
Bak işte.
Gel gel.
Gel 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 gel. Gel.
Kaçma gel.
<laughs>
Ya.
Gel gel. Ah!
Direkt. Ah.
Abi ne yapıyorsunuz daha?
Tamam.
Oo ben doğamıyorum ki daha.
<laughs> Gel gel hadi gel gel hadi gelsene gel.
Yok artık ya.
Hadi.
Kanka, kanka bak mükemmel yapabiliriz.
Abi bakın bakın abi doğrusunu unuttum ya.
Mü mükazere neydi? Müzakere miydi? <laughs> Tamam tamam tamam.
Ahmet abi ben buradaki düzeni bozarım. Birazdan geliyorum, bekleyin.
Bak kaçıyor, gördün mü?
Bekleyin bekleyin.
Kanka gel ikincisini, yok ikincisi değil, üçüncüsünü yaptık. Dördüncüsüne geçelim. Dördüncüsü arkadaşlar end çubuklarından yapılıyor. Niye hepsini almaya çalıştın?
<laughs>
Niye hepsini almaya çalıştın?
Kanka baby vermeyeceğim ya ondan yapıyorum.
Oo!
Abi yapıyor yapıyor.
Sercan kaç?
Birader kanka sen sekiz buçuk vurmuyor be.
Sekiz buçuk vuruyor.
Abi izleyin şimdi
Kanka bir gelsene.
Ha, hasar olarak sekiz buçuk.
bakın. Bakın bakın.
Bu arada saldırı hızı iki nokta iki. Kanka bir enchant basıp vursana bana. Zıplayıp.
Kanka önce bir normal vuruyorum.
Aa.
Bu normaldi.
Tamam, e, altı kalbim gitti. Bir öldür beni, bir öldür beni, öldür beni.
Tamam. Enchant. Fighter, Sharpness beş. Kanka öldürüyorum, bir daha gel.
Ya ne yapıyor bu sabahtır orada?
Abi niye yapamıyorum ya?
Ya sen yapamazsın.
Durun durun.
Kanka bir zıplayıp vursana.
Matematik
Ö-
Bak
hesaplaması yapıyorum, durun.
oradan zıplayıp vursana.
buradan mı?
Aynen.
Allah! Olmadı kanka, kritik girmedi.
Ee, beş buçuk vurdu. Olmadı olmadı. Kritik vuramadım. Bir daha öldür.
Girmedi, kritik girmedi.
Aa.
Bir daha öldür. Tamam.
Dur, tamam bir daha gel, kritik vurayım.
Tamam geliyorum. Bak adam akıllı vur hadi.
Abi adam geldi bana da vurdu. Hızını alamadı. Abi ben değilim, ben değilim, diğeri.
Heh, vurdu kanka.
Oo yedi buçuk vurdu bu da. Yedi buçuk vurdu. Kanka bir yukarıdan zıplayıp vur. Öylesine vur bakayım. Hani.
Tamam geliyorum. Hop.
Hayır öyle değil.
Hop. Hadi bakalım.
Ya şey chest'in üstünden zıplayıp vuracaksın.
Eyvahlar olsun. Bak hareketlere bak.
Tamam. Tamam. Chest'in üstüne zıplayayım.
Vur bakayım. Ha kritiği böyle olmuyor kanka. Bak.
Evet evet. <chuckles>
Ya sen gelsene bir gel gel.
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Kanka
Allah'ım
Gel gel.
pardon.
ya Rabbim ya.
Basılı kalmış.
Gel gel.
Tuşu, tuş, tuşu basılı kalmış. <chuckles>
Uğur'u öldüreyim bari, Uğur kaçamıyor.
Abi gel ya gel.
Bak Uğur kaçamıyor.
Oh be S. <laughs> S.
yedi kalp.
S kaç ne?
yedi kalp vurdu yalnız ha. yedi vurdu.
Evet evet çok fazla vuruyor. Ya hile, o, o mouse sesin geldi bu arada.
<chuckles> Ya.
Ha, ne oldu?
<chuckles> Mouse kırdım az önce.
Abi bak Ahmet abi bana bir daha vurmak istediğine emin misin?
<laughs> Kanka kanka direkt böyle vuruyorum yan yatıyor, çok komik oluyor ya, tipe bak.
Abi bak bir daha söylüyorum bak.
<laughs> Ya.
Doğru adam değilim ben. Bak ben videoyu bozarım.
<laughs> Dur dur dur, sandıkları falan patlatma.
Abi siz istediniz.
Şimdi burada ise arkadaşlar end çubuğundan yapılma nether, nether tuğlası kılıcı var.
Oo Serna abi alev adam, alev adamı dön.
Hemen bunu deni...
Evet abi.
Öldüm!
Aha, eşyalı çal, eşyalı çal, eşyalı çal.
<laughs> Abi eşyaları çalıyorsun.
Tamam. Ya hepsini nasıl alamıyorum?
Sandıkları çal.
Kanka ver bir tanesini ver, bir tanesini ver. Uğur'a verme, bir tanesini ver.
Serna abi sandıkları çalalım, bunlar lazım olur bize.
Kanka gel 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 gel. Kanka gizli borsa tamam mı? Ah ne yapıyorsun birader?
<laughs> Olsun olsun.
Kara borsadan eşya alıyor bir de bana vuruyor ya.
Ya.
Yakarım ulan bu dünyayı.
Dur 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 sakin ol.
Yakarım. Yaklaşma. Bir adım daha atarsan yakarım kendimi.
Yak ne yapayım? Altı buçuk atak damage'i var.
Yaktım.
Bunun saldırı hızı iki nokta iki kanka. İnanılmaz fazla.
Ha, peki enchant basarsa kaç oluyor bu?
Çok oluyor. <laughs>
Ya birader ne yapıyorsun?
<laughs> Çok oluyor. Bu da böyle bir kılıç arkadaşlar. Gerçekten güzel yani. Minecraft'ın böyle eşyalarının her hali var. Mes- mesela diyelim ki oy vuramadım.
Ya korktum ya. Gelirken söyler var insan.
Seni kim kurtardı?
Hadi vursana hadi gel. Arkadaşını çağırdın gel.
Aa şey şey şey. Goleme vursanıza kaç kaç ite
Gel.
Ya bu mu senin
gidecek?
Hadi,
Bir dakika,
arkadaşın ya?
hadi gel.
kaç ite gidecek?
Bismillahirrahmanirrahim.
sekiz buçuk vuruyor. Kanka bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş,
sekiz.
Abi bende niye olmuyor?
altı, yedi, sekiz.
yedi, sekiz. Baksana Uğur'a. <laughs> dokuz.
Abi bende niye olmuyor?
dokuz kanka. dokuz taneye gidiyor. Oo iyi iyi güzel.
Bana kim vurdu? Ben laktaydım.
<laughs> Kanka çok iyi ya arkadaşlar.
Bir baktım hasar yiyorum.
Abi şu golem başından alır mısınız?
Bir sonraki hangisi ya?
Oldukça öldürüyor beni. Şu şu. Hah aynen o.
Ya oğlum beni öldürüyor.
Adam bak abi gördün mü? Benlik bir sıkıntı yok.
Ben
Arkadaşlar.
Demek ki
saklandım birader.
Beni ilgilendirmez.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey. Mesela diyelim ki Minecraft'ta başka hangi eşyanın farklı hallerini görmek istiyorsunuz? Yoruma yazmayı unutmayın. Böyle görmüş olduğunuz gibi Blaze elmas kılıcı var. End Diamond kılıç var. End Nether Sword var. Kemikten yapımı elmas kılıç var. <laughs> Hangisini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben artık bu oyunda demir elma görmek istiyorum.
Demir elma mı?
Demir elma mı?
Elma mı?
O da olur.
Bak bak hareketlerime bak bak gördün mü?
He.
Hop hadi bakalım.
Hop hadi be.
Rekt. Yani ne oldu? Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve de bay bay. Bu arada sen burayı ne yaptın?
Abi bu benim işte fırlatma rampam da şurada tıkanıyor ya.
Allah Allah.
Bak yapayım mı hemen iki saniye?
Yapsana be.
Bak bak şimdi.
Kanka burayı yapmayı beyni yetmemiş.
Abi dur dur dur.
<laughs>
Ya bak. <laughs>
Kanka, kanka gel bir yapsın yapsın gel.
Ahmet, Ahmet tut.
Abi izleyin. Bak şimdi bak. Arkadaşlar için geliyor. Bu hazır mısın?
Aynen.
Bak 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 bak. bir, iki, üç.
Ya
Harika patladı.
Minik matematik hesaplama hatası.
bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap.
Bekle bekle.
Olmadı, olmadı.
Tamam. Tamam Serna abi kargolayalım. Serna abi gir suya.
Tamam hadi gir orada bekle.
Hadi beni kargola.
<laughs> Ne, nereye istiyorsun?
Abi bak şimdi bir.
Öteki dünyaya.
A- abi hangi, hangi ülke?
<chuckles>
<laughs>
Ülkeyi seç hemen bir tane. Seç bir ülke. Hemen gönderiyorum.
Tahtalıköy, Tahtalıköy.
Tahtalıköy. Hemen iki.
He.
Bak Ahmet abi Tahtalıköy için üç blok boş bırakıp buraya koyman lazım.
Tamam.
Şimdi izle bak.
Tamam.
Ya birader ne yapıyorsun ya?
Allah'ım inşallah doğru hesaplamışımdır. <laughs> Abi.
Evet. Evet arkadaşlar çalışıyor. Tahtalıköy'e gittim.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.